Borsa İstanbul ne olacak? Bu akşam FED toplantısı var. Sizlerle birlikte Borsa İstanbul Elliot çalışması yapacağız. Portföyümüze Borsa İstanbul'da katalım artık. Yavaş yavaş Borsa İstanbul'la ilgili analizler de yapalım. Bu akşam sizlerle birlikte altın ne olur, dolar ne olur, gümüş ne olur, euro ne olur, sterlin ne olur, bitcoin ne olur sorularına cevap bulmaya çalışalım. Bu akşam hepinizin bildiği gibi FED faiz kararını açıklayacak. Beklentiler doğrultusunda 0,75 baz puanlık Fed'in bir faiz artımı yapması beklentileri mevcut sevgili dostlarım. Hepiniz bunu biliyorsunuz zaten. O yüzden fazlaca Fed'in alacağı kararlara odaklanmamakta gerek var. Çünkü 0,75 baz puanlık faiz artımı bugün onaylanmış ve piyasalar tarafından da fiyatlanmış gibi gözüküyor. Bunun neticesinde altın fiyatları ve dolar fiyatlarında neler olabilir? Hep birlikte teknik analiz yöntemini kullanaraktan burada bulmaya. O yüzden piyasa 0,75 baz puanı fiyatlamış olabileceğinden dolayı sevgili dostlarım, dolar tarafında Fed'in bir 100 baz puanlık faiz arttırımı ile birlikte yukarı yönlü hareketler sertleşebilir. Fakat 0,75 baz puanda piyasa gene rutin kaldığı yerden devam edecektir diye düşünüyorum. 0,50 baz puanlık bir faiz artışı gelir ise o zaman işte altın ve gümüş tarafı coşar. Ayrıca Fed'in yapacağı açıklamalar önemli olacak. Fed'in yapacağı açıklamalar doğrultusunda 2023 yılı itibariyle Fed tekrardan agresif faiz artışlarına devam edecek şeklinde açıklamalar metinde yer alırsa bu da gene altın ve gümüş tarafını baskılamaya devam edecektir. Parite tarafından baktığımız zaman euro dolar paritesinde doların lehine hareketler, sterlin dolar paritesine baktığımız zaman gene doların lehine hareketler görebiliriz. Fakat 0,75 baz puanlık faiz artışıyla birlikte fiyatlanmaların bittiği varsayımını da ortaya atacak olursak önümüzdeki günlerde İngiltere Merkez Bankası'nın yapacağı faiz artışları, ECB Avrupa Merkez Bankası'nın Christine Lagarde'ın yapacağı agresif faiz artışlarına devam etmesinden dolayı ilerleyen günlerde euro dolar paritesinde gene euronun ve sterlinin üstünlüğü dolar bazında görülebilir. O yüzden sterlin dolar takip eden arkadaşlarımız doların altına inecek bir euroda alım tarafında yatırım tavsiyesi olmadan veya dolar euro, dolar sterlin paritelerinde change şeklinde işlemler yapılabilir. Şimdi zaten Forex ve VİOP piyasalarında işlem yapan arkadaşlarımız için de bazı seviyeleri belirteceğim. Bu destek ve direnç seviyelerinde hareketler artık devam ediyor. Biliyorsunuz artık seçim ekonomisine girmiş bulunmaktayız. Seçim ekonomisi dolayısıyla dolar tarafına yapılacak baskılar devam ediyor. Burada doları tutma çabaları doların 18.62 bandında stabil bir şekilde devam etmesini sağlıyor. Tabii Fed'e doğru Fed açıklamalarıyla birlikte dolarda gene birazdan açıklayacağım rakamlar önemli olacak. Önce bir Borsa İstanbul'a Elliot çalışmamızı yapalım. Sevgili dostlarım, 4016 seviyesi Borsa İstanbul'da önemli bir seviye, önemli bir direnç. Bu direnç üzerinde kapanışlar görüyoruz. Bakın şöyle bir tablomuzda sizlerle birlikte grafiğimizi eşlediğimiz zaman Borsa İstanbul'da özellikle hareketlerin bu kanal içerisinde devam ettiğini sizlerle birlikte görüyoruz. 5 dalgalı bir Elliot çalışması yaptığımız zaman tepe noktamızdan geçen seviyenin 4016 bölgesinin önemli bir şu an itibariyle destek konumuna geçtiğini görüyoruz. Fakat ABC dalga düzeltmesine Borsa İstanbul girebilir. Fakat 4016 seviyesi üzerinde kaldıkça Borsa İstanbul'da olumlu hareket devam edebilir. Burada takip edeceğimiz seviye 4016 üzerinde 4076 puan seviyesine doğru Borsa İstanbul'daki hareketlerin devam edip edemeyeceğini takip edeceğiz. Aşağıda 4016 seviyesi üzerinde yavaş yavaş hacmin azalması, hareketlerin kısalmasıyla birlikte de arkadaşlar bir düzeltme seviyeleri 3940. Bakın şurada 3940 bir destek bölgesi var ve 3819 destek bölgesi bu sefer Borsa İstanbul'da takip edilmesi gereken önemli seviyeler altına girecektir. Beklentim doğrultusunda bir düzeltme seviyesinin Borsa İstanbul tarafında geleceği yönde. Çünkü tepe seviyelere baktığımız zaman artık hisse bazlı hareketler dışında hacmin de biraz yavaşladığı Borsa İstanbul'da görülmekte. 4006 altındaki kapanışlar devam eder. Tekrardan burada gördüğümüz 5 dalgalı Elliot üst direnci içindeki destek aşağı yönlü kırılırsa düzeltme seviyesinin 3819 seviyesine kadar geri gelebileceği beklentilerim var. Burada haftalık bazda da gene 4016 puan önemli olacak. Haftalık kapanışlarda da gene 4016 seviyesi takip edilebilir. Eğer haftalık kapanışlarda da 4600 4016 seviyesinin altında kapanışlar Borsa İstanbul'da başlar ise haftalıkta da o zaman 3652 puan seviyesine doğru arkadaşlar Borsa İstanbul'da bir düzeltme süreci içerisine girebiliriz. Şimdilik grafiğimiz bu şekilde. Borsa İstanbul'da takip edeceğimiz seviyeler bu üst yükselen Trend çizgisinin üzerinde Borsa İstanbul kalabilecek mi? Önemli olan bunun takibi. Bu üst seviyemizin geçtiği alanda 4016 seviyesinden geçmekte. O yüzden 4016'ya dikkat diyoruz. 4016 içerisine girersek de burada A düzeltme dalgasının Borsa İstanbul'da yaşanabileceği unutulmamalı sevgili dostlarım.